Bugün arkadaşıma hediye hazırlıyorum. Başlayalım. Arkadaşımın kutusu birazcık değişik olabilir. Daha çok saçma olabilir. Onun için böyle şeyler hazırladım. Bakın böyle stickerlar yapıştırdım. Ee, şimdi kutu hazırlayalım. Tabii ki de arkadaşımın ismi tabii ki de Nisa Nur. Tabii ki Nisa kısa da diyorum ben ona. Çok seviyorum. <laughs> Onun için öyle yapıyorum. Her, her neyse durdurayım şimdi ben bu videoyu. Buralardan buralardan böyle kartlar var, stickerlar var. Bir dakika alalım şuradan hepsini. Alalım. Tamam. Hangisini varsam? Hello Kitty çok tatlı mesela. Hello Kitty çok tatlı. Ben Hello Kitty'lerden vereceğim. Hangisini varsam? Şu öndeki aslında çok tatlı. Bak şu. Bakın çok tatlı. Ben bunu vereceğim kesinlikle. Ve bunların ikisini vermeye karar verdim. Sticker bunların ikisi bu arada. Bunların yanına ekleyelim. Bu arada part iki beklemeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.